Günaydın. Şu anda Truva Antik Kenti'nin bulunduğu bölgedeyiz. Burada karavanımız. Gece burada konakladık. Şu anda Truva Müzesi'nin hemen kenarındayız. Şurası Truva Müzesi. Evet, dün burayı dolaştık. Girişi şuradan. Burası dönüş yolu. Geldik. Burası karavancılar için konaklamaya müsait. Müzeyi gezdikten sonra aracı müzenin kenarındaki otopark alanı diyebileceğimiz bir nokta var. Müze duvarının kenarı boyunca oldukça büyük bir alan. Buraya karavanı park edip gece burada konakladık. Karşısı Truva Antik Kenti'nin giriş noktası. Şu anda tam giriş noktası görünmüyor. Biraz daha ileride, aşağı yukarı bir 250-300 metre kadar. Bugün de orayı gezmeyi planlıyoruz. Ondan sonra İzmir'e dönüşe başlayacağız. Çok güzel bir yer. Çok tarihi bir bölge. Özellikle tarihi figürleri seven, tarihi hikayeleri seven, tarihe meraklı olan kişilerin ziyaret etmesi gerektiğini düşündüğüm bir bölge. Çok keyifle gezerler tarihi seven insanlar. Şurada da şu anda burada yaşayan insanların bulunduğu bir köy var. Köy de çok güzel. İçerisinde hemen hemen bütün binaların üzerinde onların videosunu ayrıca çekip koyacağım. Truva'da yaşamış olan tarihi figürlerin büyük boy fotoğrafları, rölyef, çizim, duvar resmi şeklinde pek çok kabartmaları, resimleri vesaire bulunmakta. Çok güzel bir havası var. Gece çok rahat uyuduk. Hava çok sıcak olmasına rağmen burada nispeten daha serin. Gece özellikle İzmir'den geldikten sonra buralar oldukça serin geldi bize. Evet. Şimdilik bu kadar. Truva Antik Kenti videosu biraz sonra gelecek. Neredeyiz? Truva'ya doğru gidiyoruz. Truva Antik Kenti'nin girişi. İlerliyoruz. Çok güzel bir çevre düzenlemesi yapılmış. Şöyle yaklaşık 150 metre kadar yürüdükten sonra giriş kapısına ulaşacağız. İçeride çekime devam. Evet, bahsettiğim 150 metrelik yolu yürüdükten sonra böyle bir kapıya geliyoruz. Şöyle. Şurada bir otopark imkanı da mevcut. Biz otoparka girmedik. Karavan uzun olduğu için bir de ücretlerini bilmiyoruz açıkçası. Sürprizle karşılaşmamak için orada da geride de uygun yer olunca emniyetli oraya bırakmayı tercih ettim. Evet, şu anda girişe doğru ilerliyoruz.
Şurada eski Truva atını görüyoruz. Fotoğrafını koymuşlar. Bu at burada yok bildiğim kadarıyla artık. Bu temsili bir attı. Orijinali ya da filmde kullanılan at buraya hediye edilmiş diye biliyorum.
Ama gezdiriyorlar. Başka başka yerde tutuyor. Daha önce Çanakkale'de meydandaydı. Şimdi başka yere galiba koymuşlar.
Evet.
Herhalde farklı farklı yerlere koyuyorlar galiba.
Olabilir. Şuradan bilet alınıyor sanıyorum ki. Orada bir gişe benzeri bir yer var. Evet, oraya doğru ilerleyelim. Ya da direkt müze kartımızı okutarak, benim müze kartım var.
Ay barkod okutuluyor. Barkod.
Şimdi Emoş'la Candoş'a.
Candoş'a.
<laughs>
Kral Candoş'a. <laughs> He, kral mühürü taşıyan Candoş'a.
Evet. Şurada ben bir tane Helen buldum. Bak onu kaçıracağım biraz sonra. <laughs> Şurada da bir tane prens buldum. Boynunda kolyesi de var.
Mühürü var.
<laughs>
Kral mührü var. Hı hı.
Evet. Burası.
Barkod okutuluyor.
Şöyle barkod alınan yer. Evet, müze kartımız var.
Bu tarafta olmuş.
Şurada.
Kolay gelsin. Benim bir öğretmen, bir öğrenci, bir de müze kartı. Müze kartını.
Müze kartını kişiselleştirebiliyor muyuz? Bunu Asos'tan aldım.
Köy dediler burası, burada yapamıyoruz dendi. Hı hı.
Ha.
Ama girebiliyoruz değil mi? Ver ver.
Girebiliyoruz değil mi?
Ver ver.
Tabii.
Yeni aldık zaten. Asos'ta aldık zaten.
Asos'tan aldım.
Yeni, yok, bir iki gün oldu yani.
Dün veya önceki gün.
Tamam.
Ne kadar süreyle çalışır bu yer yapamazsak? Bir yıl, tamam. Tamam, okey. Soldan giriyormuşuz. Ben oraya doğru ilerliyorum yavaş yavaş. Gel. Annem barkodları alsın. Evet, burası. Evet, filmde kullanılan atı hediye edip bırakıp gidiyorlar film çekildikten sonra diye biliyorum. Şu anda evet, Truva'nın ikonu olan atla ilgili tarihsel bilgiler var şurada. Yani şöyle milattan göstereyim. Milattan önce 560, videoda pek çıkmıyor. Sonra milattan sonra 1760, sonra 1875, 1965, 1975 ve 2004. 2004'te olan filmde kullanılan at diyebiliyoruz. Şu en sondaki, evet, orijinali ya da en gerçekçi ata benzeyen köşeli vesaire olmayan figür bu. O da şu anda şu büyük perdenin arkasında bakımda dikkatli bakıldığımızda başı fark edilebiliyor. Şöyle aradan göster.
Değil mi?
Şurası baş kısmı. Şu anda restorasyonda.
Onun içine giriyorlar.
Evet.
Öyle yer. Ay askerlere nasıl şehre geçirdi?
Şurada da temsili fotoğraflar var.
Annem kapalı da hayır, normalde de hayır.
Evet, şurada antik kente doğru ilerliyoruz.
Sadece Çanakkale'de meydanda yapılan resim falan çekiliyordu.
Giriş kısmındayız hala. At hemen giriş kapısından sonra sağda bizi karşılıyor. Şöyle uzaklaştıralım. Şurada tesisler var. Evet, şurada da kalıntıları görmeye başlıyoruz. Burası Troya Antik Kenti. Evet. Şurada antik kentte bulunan bazı kalıntıların örnekleri mevcut.
Tarih ve turistik gezi. Bizim için harika bir gezi oldu vallahi. Müzelerde açıktı, mis gibi.
Evet. Her yerde bilgilendirme tabelaları var.
Her yerde vallahi geldik, gezdik, gördük.
Şurada yön tabelaları var.
Bu tarafa gidelim önce gel.
Evet, orada ne varmış? Troya 6. Kuzey Bastiyonu. Evet, şuraya doğru bakalım. Şurada sağ tarafta burayla ilgili bilgi var.
Çok sürekli yerleşim kerpiç kullanılmıştır.
Troya'da neden söz çok?
Doğu bölgelerinde yaygın olan bu yapı malzemesi Avrupa'da ise pek bilinmez. Yeni binaların yapımı sırasında eski evlere ait yıkık kerpiçler bir işe yaramaz. Önceki yapılan kanıtları teraslandırırdı. Böylece teraslanırdı. Böylece yerleşme gittikçe büyük bir höyüğe, yapay tepe dönüşürdü. Üst üste yapıyorlarmış ya.
Evet, katman katman.
Onu da katman katman yapıyorlarmış.
Şurada şöyle bir tarihsel katmanları gösteren.
9 farklı katman gösteren kesit çizimi. Orada da vardı ya, müzede de vardı.
Şurada.
Bedrock. Zaman üstüne üstüne yerleşmişler yani.
Tabii yani binalar eskidikçe üstüne
Ahmet Taşı, Çanakkale ve
şurada şöyle bir şey var.
Çanakkale bu anlamda ne şehri ne Kurtuluş
Çok büyük Ege bölgesi.
Çanakkale'de bak hem Truva hem de mesela Deniz Zaferi, Çanakkale Zaferi falan hepsi var yani.
Tabii tabii birden fazla çok tarihi. Bizim Çanakkale Zaferi. Bu çok, burası bazı dünyada bazı bölgeler hep böyle çok büyük savaşlara sahne oluyor.
Düşünsene.
Evet, şurada milattan önceki tarihlerden kalan insanların yaptığı eserlerin, bina kalıntılarının parçaları var. Evet. Şöyle birçok buluntunun sergilendiği bir alan.
Turumuza devam ediyoruz. Sanıyorum ki şurası, evet, kale duvarı kalıntılarını görüyoruz. Truva filmini izleyenler bilir. Savaşın gerçekleştiği yer vadiden sonraki bir tepenin üzerinde, savunması kolay olsun diye meşhur aşılamaz surların kalıntıları. Evet, görüyoruz şöyle, gerçekten o zamana göre oldukça kalın büyük taşlarla surlar örülmüş. Buradaki kale bir önce söylediğim gibi ovanın bittiği, tepenin başladığı yerde. Şurada kaleyi görüyorken aşağıda da ovayı görüyoruz. Savaşın, Truva Savaşı'nın gerçekleştiği
Ama deniz bu tarafta kalmadı mı solda?
Aşil'le şeyin, Hektor'un savaşlarında.
yer. Evet, Hektor ve Aşil'in savaştığı, Truva Savaşı'nın yapıldığı ova.
Aşil.
İleride de deniz görünüyor. Gemilerin yanaştığı, hatta ileride burun var.
Ben
Bak deniz.
Arkadyalıların gemilerini sakladığı bölgeler olabilir. Çünkü atı bırakıp geri çekildiklerinde gemileri belirli bir yere saklayarak
Ama dikkatli ol, bu basamaklar birazcık şey.
kapının açılmasını bekliyorlar. Şurada yine surları görüyoruz. Şuraya bir seyir terası yapılmış. Buradan ovadaki noktalara bakış yapabiliyoruz. Biraz sonra şurada tarihi bir merdiven görüyoruz. Evet. Kale surlarına çıkılan
Gel okuyalım Candaş bakalım.
bir merdiven.
Şurada surlarla ilgili bir şey yazıyordu burada.
Evet.
Anne bu basamaklar çok dikkat dağıtıcı.
Biraz sonra kayıtta. Kuzeybatı istasyonundan sonra burada ne var? Burada Troya 6. dönem Doğu Duvarı.
Bir dakika Candaş,
Evet, yukarı doğru çıkıyoruz. Şu anda çok tarihi bir bölge. Yıkılan Truva şehrinin gerçek kalıntıları.
Gözlükleri
Şuraya da gideceğiz ama şurada bir yüksek seyir terası vardı. Oraya doğru ilerleyelim. Candaş biraz kenardan yürür müsün hocam?
Evet, burada dinlenmek için bir şey de koymuşlar sağ olsunlar. Şurası 3000 yıllık bir tarihe bakıyoruz. Belki daha fazla. Çünkü buradaki kalıntılar milattan önceki tarihlere atfediliyor. Şurada da bir görsel koyulmuş. Troya'nın keşfi ve tarihçesi, kazı tarihçesi olarak ne zaman bulunduğuna, kimler tarafından kazı işleminin yapıldığına dair bir bilgi var. Evet, burada şu anda hala yaşayan bir tarih. Evet, Truva kentinin içindeyiz. Surların içerisinde. Truva milattan önce 12. ya da 13. yüzyıl zamanında tarihleniyor. Yani milattan önce 12. yüzyıl günümüzden yaklaşık 3200 yıl öncesi demek. 3200 yıl önce dizilen taşların arasında ilerliyoruz. 3200 yıl. Evet. Belki piramitler kadar eski değil ama tarihsel anlamda gerçekten kıymetli yerler. Şimdi surların arasındayız. Az ileride bir seyir tepesi var. Evet, şöyle buralar kalenin iç tarafları, şehrin kurulduğu noktalar sanıyorum. Şöyle çekelim. Şurada güzel bir seyir tepesi var. Sağ tarafta oraya doğru ilerliyorum. Evet. Şimdi Truva Savaşı'nın olduğu yeri sanıyorum ki en net göreceğimiz seyir noktasına geldik. Evet. Truva Ovası.
Nereden bak?
Evet. Buradan seyrediyorlardı muhtemelen.
Diyorlar galiba çünkü denize doğru.
Evet. Şuralarda.
Alt tarafı zamanda deniz.
Nasıl?
Alt tarafı deniz.
Evet evet.
Evet. İlerleyelim. Binlerce yıllık ağaçların devamı.
Daha yüksek. Düşün burası ne kadar yüksek. Oradan bakıyorlar. Evet.
Evet. İleride deniz görünüyor.
Şeydeki yani. Oradan geliyorlar Truva'ya askerler.
Evet. İlerleyelim isterseniz biraz daha.
Bitiyor şurada zaten.
Ha, bitiyor mu? Yo, devam ediyor ya.
Devam ediyor.
Tabii tabii. Tabii. Şuradan daha arka taraflara doğru. Athena Tapınağı. Bak. Şu anda Grek ve Roma dönemi İlyon kenti Athena Tapınağı'nın ön avlusunda bulunmaktasınız. Aşağıya doğru baktığınızda höyüğün merkezindeki alt katmanlara ait geniş bir alanı görebilirsiniz. Evet. İlerliyoruz. Truva Antik Kenti'ndeyiz. Şuralarda tarihi kalıntılar. Evet.
Бати там, стълби. Там да.
3000-3500 yıllık taşlar, eserler. Bazı mermerlerde inanılmaz işçilik var.
Ние бяхме друга държава. Или не, някой дойде в наша държава, в България, да сме деца, и да обдумват.
Evet. Şu şekilde.
Могат и циганите си
Bu şekilde.
Ам сега стасахме малко. А, катерица. Къде? Ето тук.
Kardeş kıpırdama. Arkanda sincap var bak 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 bak. Küçük bir dostumuz sincap. Kıpırdama bacım, bir şey yapmaz, korkma.
Korktu da zaten.
Korktu korktu korktu. Yani hiç bir şey yapma, ilgilenmeyin.
Oy kıyamam.
Sadece seyredin.
Gel bu tarafa sen de şöyle
Yok, çok yavaş adım.
Ya gel sincap Orhan.
Tamam.
Gökhan'ı sincap ısırmıştı hatırlıyorsan. Yani öyle o şakası olmaz yani.
Evet ama parmağını uzatmıştı çünkü. <laughs>
Nerede?
Evet, burada yaşıyor. İşte.
Bir tırnak atar yani belli olmaz.
Görmüyor musun bak? Şöyle ağaçta sincap dostumuz burada yaşıyor. Evet. Truva Antik Kenti'nin tam ortasındayız.
Biraz daha dursaydım üzerime çıkacaktı.
Şurada tarihi kalıntılar.
<laughs> O sana doğru yaklaşım nereye gideceğim bilemedim.
Ha, şu tarafa geçecekti o. Muhtemelen şurada bir yerde yiyeceği falan vardı.
Ha bu şey işte onların sevdiği ağaç.
Evet, evet, evet.
Neydi bu?
Badem falan oluyor genelde.
Ağaca.
Badem değil mi?
Ağaca.
Evet. Din adamının söylediği şeylerden sonra din adamı şehirle beraber kendi akıbetini de yazmış oldu.
Apollo kurbanlıklar falan. Evet. Din adamları her yerde aynı şeyi yapıyorlar işte.
Sürekli
Tabii.
tedbir almadan sadece tanrılara güvenerek bu işler olmuyormuş.
Evet.
Tabii ki gerçek.
Çok şaşırdım.
Şu an buna dokunsam bir
Tabii ki gerçek.
Çok evet, aynen öyle.
3000, 3500 yıllık tarihe dokunmuş oluyorsun.
Aynen öyle.
hocam.
İleriye doğru devam et.
Aynen öyle.
Dokunacağın yerler var.
Gel. Dokunalım olmazsa da. Ha.
Dokunun.
Tabii canım.
Orada Aşil'in, Hektor'un, Paris'in, Helen'in, onların hepsinin yaşadığı atmosferin, evet, kalıntıları var.
Aynen. Tarihe dokunmak.
Devam edelim. Şuralarda. Evet, sol tarafımızda böyle tarihi kentin kalbinde dolaşıyoruz. İnanılmaz bir duygu. Çok güzel. Tarih sevenler için gerçekten görülmesi mutlaka mutlaka tavsiye edilecek. Üstü şöyle de kapatılmış güzel bir şekilde. Göbekli Tepe'de olduğu gibi gezenlerin güneşten rahatsız olması ve dış etkenlerden etkilenmemesi için güzel bir, evet, gezmeye devam. Katmanlar daha mı net görünüyor buradan?
Ha?
Daha mı? Evet, şurada üçüncü katman.
Ha bak altı da var şurada. Tekrar. Bak kırıldı.
Evet, şurada biraz zoom yaparsak üçüncü katman.
5 nerede ya?
Bunların her bir katman farklı bir dönemi gösteriyor. Burada dördüncü katman.
6.
Evet, her biri yüzlerce belki binlerce yıllık tarihi ifade ediyor bu katmanlar. Troya Antik Kent'in merkezinde geziye devam ediyoruz. Buralar saray kompleksinin hemen dış tarafındaki binalar, yapıların olduğu yıkıntılar. Burada gördüğümüz bina kalıntıları 3500 yılı bulan dönemlere ait. Evet, şöyle çok güzel.
Sol tarafımızda yine kalıntılar, sağımızda tarihin içinde yürüyoruz. Evet. Tarihin içerisinde yürüyoruz gerçekten. İnsanlık tarihinin gördüğü, tarihe damgasını vuran en büyük savaşlardan bir tanesinin yapıldığı yer. Savaş sonucunda yıkılan Truva kentinin kalıntıları.
6. Burası 6. B mi? 7B diyor. Ayırmışlar şeyleri. 7'ye 7.
Evet, şöyle
Katmana bak.
Ha B.
Bak bak ha.
aşağıda.
B yazıyor. B, B.
Anneciğim ayırmışlar. 7.'yi de katmanlara ayırmışlar.
Ay.
Bölümleri vardır. Açıklaması vardır.
Ha, açıklaması olduğu için bölümler.
Katman katman ya. Aa, kuyu gibi şey var orada, görüyor musun?
Evet, iki tane kuyuya benzer yapı var. Su sarnıcı da olabilir onlar. Şurası da nekropol mü acaba? Ya da
Ay, dün gördüğümüz şeyi hatırlıyorsun değil mi? Ama işte onlar burada bir şey vardı. Ölüleri hani şey yakıyorlardı.
yakıyorlardı.
Burası.
Evet.
Şey.
Tören alanı gibi bir şey sanki burası ama emin olamadım tabii.
Burada yakıyorlar işte.
Şurada yazıyordur ki.
Burada aşağıda açıklaması vardır, evet.
Bakalım aşağıya.
Ya yaktıkları yer yüksek ihtimalle.
Şöyle.
Yani bilmiyorum ki.
Şimdi orada açıklaması varsa.
Bak şey küp var, görüyor musun? Dünkü müzedeki küplerden var orada.
Evet, şurada kırık kocaman sunak benzeri ya da tören alanı benzeri bir yer burası.
Gördün mü? Şarap ve zeytinyağı şuna kadar. Onlarla ne taşıyorlardı? Şarap ve zeytinyağı.
Anladığım kadarıyla. Şu aşağıda bir şey var. İlerliyoruz.
Ay ben bunu anneanne nereye gidiyor? Ay orayı bilmiyorum herhalde.
Kutsal alan.
Ha, bak aynen baban dedi ya, sunak gibi yer bu kutsal alan, evet.
Dedim ya bak, sunak gibi bir yer burası dedim bak. Evet. Antik dönem kaynakları ve kazı sonuçlarından bildiğimiz kadarıyla Troya, Grek ve Roma döneminde önemli bir dini merkezdi. Önümüzdeki kutsal alan milattan önce 8. yüzyıl erken evrelerinde inşa edilmiş ve etrafı duvarlarla çevrilmiştir. Çok fazla değişiklik yapılmış olsa da Helenistik ve Roma döneminde kullanılmaya devam edilmiş. Kutsal alanın etrafındaki duvar da birçok kez değiştirilmiştir. Kutsal alanın yukarı bölümünün ortasında milattan önce 7. yüzyılın sonu ve 6. yüzyıla ait kireç taşından yapılma sunak bir numara vardır. Bitimindeki yarı yuvarlak bölümü geç dönem sunakları. Adak çukurlarının altındaysa 8 numarada görülebilmektedir. Kutsal alanın aşağı bölümünde bir tanesi arkaik, diğeri ise Helenistik şeklinde adak kuyuları eklenmiştir. Evet.
Adak dedi insan öldü bunlar.
Sadece yapma olarak düşünmeyeceğim. Kutlamalar falan ya. Kutsal alan dedi yani dini alan.
Tabii ya, dini alan. Yani burada dini törenler de yapılabiliyor. İşte belki savaş öncesi dua ediyorlardı, hatırlıyor musun mesela?
Tabii. Hı. Aynen.
O tarz şeyler yapılıyordu. Evet. Bir
Kutsal alan işte.
kutsal alan.
Dini törenler alanı.
Enteresan.